Her kademedeki her bir arkadaşımız süreci son derece şeffaf şekilde izlemiş, sürecin bizzat içinde olmuştur. İstişarelerin ne kadar sağlıklı işlediğini de onlar da gördü, ben de gördüm. AK Parti, değerli kardeşlerim, büyük bir ailedir. Şu anda Türkiye'de üye sayısı itibariyle 9 milyonu aşkın üyeye sahip bir numaralı parti AK Parti'dir. Bakın şurada Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanlığına destek noktasında, katkı noktasında mensubiyet duygusunu da ortaya koymada yaklaşık 1 milyon 600 bine aşkın kişi buraya bağışta bulunmak suretiyle bir mensubiyet duygusunu ortaya koymuştur. Bir aidiyet duygusunu ortaya koymuştur. Diğerlerinde böyle bir şey oldu mu? Olmadı. Ben inanıyorum ki bundan sonraki seçimlerde partimize gönül veren kardeşlerimiz, üyelerimiz, inanıyorum ki bu rakamı daha da artıracaktır. Bugün Batı'da bu nasıl oluyorsa inanıyorum ki Türkiye bunun da örneği olacaktır. 5 lira versin, 10 lira versin ama ben bu seçime şu kadar katkı veriyorum, ben bununla buraya katkıda bulunuyorum demek bambaşka bir duygudur. Bu duyguyu mensuplarımıza yaşatmak ayrı bir anlayıştır. AK Parti'de bunu da geliştirmemiz lazım. Parti yönetiminde veya kabinede görev yapan onlarca arkadaşımız engin bir tecrübeye ve birikime ulaşmıştır. Doğrusu bu kadar zengin ve güçlü bir kadroya sahip olmaktan, bu kadar değerli insanlarla yol arkadaşlığı yapmaktan Rabbime ne kadar şükretsem, hamd etsem azdır. Bu büyük ve örgütlü teşkilat kendi içinden sadece bir kişinin seçilmesi gereken böyle bir anda o bir kişiyi de en sağlıklı şekilde belirlemiştir. Değerli kardeşlerim, bizleri ekranları başında izleyen aziz milletim, 27 Ağustos'ta AK Parti'nin olağanüstü genel kuruluna genel başkan adayı olarak girecek arkadaşımız, Dışişleri Bakanımız, Konya Milletvekilimiz Ahmet Davutoğlu kardeşimdir.